Bal Arısı. Rahman'ın ebedi sesiyim, Rahim'in baki nefesiyim. Sıfat denilen gölgeyim, ben Zât'ının kıblesiyim. Sönmeyen ateşin aleviyim, Cemal cennetinin haberiyim. Sözü söyleyenin kendisiyim, Daim Kur'an'ın ayetiyim. Hakkın varlığına delilim, her gelen peygambere şahidim. Nice firavunları dize getirdim, şeytanın bile kovulma sebebiyim. Ben onların tutan eliyim, Nuh'un tufanında bir gemiyim. Ben denen putu devirenim, İsa'nın söylediği Ahmet'im. Her velinin rehberiyim, 4 kitabın da söylediğiyim. Cebrail'e vahiy verenim, ben beka denen yerdeyim. İsrafil ile sura üfledim, Mikail ile şekil verdim. Kendimi kendimde seyrettim, ben buna din dedim. Ölmeden ölenlerin kefeniyim, yensiz yakasızdır gömleğim. Azrail denen perdeyim, can alır can bahşederim. Dua olur dile düşerim, Ferhat olur dağlar delerim. Aslını bulana kerem-i Ali'yim, ben Mecnun'dan da bin beterim. Ben garibin birisiyim, Muhammed'in Ali'siyim, Ali'nin velisiyim, ben Allah'ın delisiyim. Tüm nebilerin gönlüyüm, bülbüllerin gülüyüm, kelebeklerin ömrüyüm, canı teslim etmiş bir ölüyüm. Ehlullah'ın örtüsüyüm, Hakk'ı görenin gözüyüm, Hak dostlarının özüyüm, ben Allah'ın son sözüyüm. Aşıkların sefasıyım, kafirlerin belasıyım, Musa'nın asasıyım, ben Allah'ın kapısıyım. Hakk'ın aynasıyım, tabiatın anasıyım, dört unsur anasırım, ben ahiretin tarlasıyım. Aşktır aradığım, gönüldür kovanım, imandır balım, ben bal arısıyım. Haktır aslım, kuldur yapım, yoktur asmım, ben Allah'ın aşığıyım. Livayla hamd sancağım, tüm hataların affıyım, günahların sevabıyım, ben canlı Kur'an'ım. Settar'ın hüdasıyım, Dilara'nın sultanıyım. Tüm sözlerimin arkasındayım, ben Miracı'nın aslanıyım. Eyvallah efendim, eyvallah sevgilim, eyvallah. Ey sevgili, en sevgili, eyvallah efendim.